Taç kullanıldı sağ tarafa doğru. Sol tarafa uzun top doğrudan dışarı gitti. Out. Sağ kanat. Sağ çizgiye doğru geçmedi. Taç. Sol tarafa doğru geçmedi. Bektaş. Orada kontrol. Döndü geriye. Uzaklaştırılan top. Taç. Akif. Orada sıyrıldı rakibinden. İndi çizgiye. Orta yerden dışarıya. Savunma dokundu. Uzaklaştıran top. Bektaş. Tahir'de kaldı top. Topuk pası. İsabetli değil. Orada Sıtkı girdi araya. Pası. Yerde kaldı. Orada faul. Serbest vuruş. Düdük geldi. Tahir. Savunmadan sekti. Taç. Ceza sahasına doğru Tugay. Tahir döndü, çevirdi. Avuta gitti top. Topun durmasını istiyor hakem. Şimdi ortaya doğru Şevket. Sekti. Sıtkı bir bacak arası. Bıraktı ortaya Tahir. Pası isabetli değil. Sekti şimdi Akif koştu. Kaleci çıktı. Uzun top kaleye yöneldi. Korner. Köşe vuruş kullanacak VAKKO F K. Orta. Savunma vurdu kafayı Şevket'e doğru. Tahir kazandı. Şevket'e çıktı sarı kart. Pozisyon sonrası.
Tek kişilik baraj. Düdük geldi. Tugay'ın şutu avuta gitti. Bektaş pası geçmedi. Tugay girdi araya. Sağ kanat. Sağ çizgi. Çevirdi yerden dışarıya doğru. Sıtkı'nın şutu kaleci. İzin vermedi gole. Seken top. Avuta gitti. Uzun top. Savunma vurdu kafayı. Ara pası şimdi Samet. İndi çizgiye, çevirdi. Arka taraf boşluk. Bir çalım denemesi. Savunma girdi araya. Sekti direkten korner. Köşe vuruş kullanacak. Artı iki dakika uzatma süresi, dört üçlük üstünlüğü var Vakko F K'nın. Arka tarafa Şevket çevirdi. Çizgi üzerinde Akif sıyrıldı. Yerde kaldı, faul. Ceza sahası dışından serbest vuruş kullanacak. İki kişilik baraj. Şevket topun gerisinde, düdük geldi. Çevirdi dışarıya. Akif şutu avuta gitti.
Uzun top ceza sahasına doğru. Doğrudan kale ve gol. Tahir attı. Tahir attı ve gol. Son düdük geldi ve